Napoli Juventus tarihlerinden efsane karma on bir yapacağız sevgili Özkan, sevgili Gökhan.
Yapalım.
Evet Özkan.
Bakalım.
Hazırız.
Köklü bir rekabettir.
Hazırız.
Kuzey-güney rekabeti İtalya'da, bakalım nasıl bir on bir çıkacak.
Ben Napoli'ye gittiğimde en e, ezili rakibimiz Juventus demişlerdi bana Napoli'ler.
Zaten özellikle Higuain ve Spalletti sonrası ortam bayağı gerilmişti.
Kaleciler Buffon, Meret, Szczesny, Garella.
Yani Buffon varsa diğer isimler aynen biraz geride kalıyor.
Tartışma yok.
Buffon.
Bravo Özkan.
Net başladınız.
<laughs> Çok net.
Sağ bek Di Lorenzo, Gentile, Bruscolotti, Thuram.
Yani Thuram.
Abi, bu, abi burada da tartışma yok.
Evet ya, Thuram çok ağır basıyor.
Çok net. Çok net. Sen zaten isimleri yazarken dört kişi tamamlansın diye isim yazmışsın. Thuram.
Napoli tarihini hafife almayın arkadaşlar.
Yok biz tanımıyoruz.
Tamam, sen Di Lorenzo'yu seçersin, biz Thuram diyoruz.
Yok Müjdat e, Bruscolotti'yi seçer.
Stoperler. altı adayımız var. İkisini seçmenizi istiyoruz. Bonucci, Chiellini, Ferrara, Kim Min-jae, Koulibaly, Scirea.
Yani şimdi bilmiyorum, bana katılır mısın? Sol stoper belli gibi.
Chiellini.
Chiellini, evet.
Net. Diğer tarafta evet.
Yanını, partnerini arıyoruz.
İki Juventus'lu mu? Bir Napoli bir Juventus mu?
Şimdi orada Bonucci var ama Ferrara da var.
Koulibaly var. Kim Min-jae var.
Koulibaly var. Kim Min-jae yani
Bir tüyo vereyim mi?
Çok zor.
olur.
Şey,
Ciro, Ciro Ferrara hem Napoli'de oynadı hem Juventus'ta oynadı.
He.
sen şey, tüyo vereyim mi derken sen cevabı söylüyor.
Yani aynen. <laughs>
Teşekkürler Müjdat. Tamam öyle yapalım.
Evet. Tamam hadi. Ciro Ferrara diyelim. Orayı Ferrara Chiellini ikilisine bırakalım.
Sol bek Cabrini, Alex Sandro, Ruud Krol, Mario Rui.
Napoli diyorsan Mario Rui'yi yapabiliriz. Ne dersin?
Tabii şimdi geçmişte de seksenler özellikle çok değerli oyuncular var. Onların da isimleri geçiyor da biz daha çok izlediğimiz oyuncular ve futbol severlerin daha çok hakim olduğu isimler üzerinden gitmek istedik.
E tabii şimdi içeriği Müjdat hazırladığı için yaşı da var.
Aynen yetmişler seksenler diyor.
Müjdat, Müjdat'ın yaşı olduğu için bir de çok sever biliyorsun. E, nostalji çok sever.
Evet. Ben Alex Sandro derim ya. Rui onu
Ama bir Napoli'yi seçemeden gideceğiz ya.
abi kalite farkı var, yapacak bir şey yok.
Tamam Alex Sandro tamam.
Evet.
Seni mi kıracağım Özkan?
Üçlü orta sahaya geçiyoruz.
Bir Napoli'li seçebileceğimiz bir seçenek verebilir misin?
Önce sağ içle başlıyoruz.
Tamam.
McTominay, Tardelli, Nedved, Alan.
Abi şimdi yani Nedved'i koymuşsun ya.
Abi <laughs> İnanılmazsın ya.
Nasıl seçeceksin ki? Napoli otomatikman saf dışı abi yani.
Müjdat resmen Juventuslu ya. Nasıl hazırlamış içeriği?
Nedved.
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 Gitti McTominay. Ya McTominay'i başka bir yere. Van Basten'i istediğin zaman kaydırıyorsun Gullit'i. Değil mi? Shevchenko'yu sol açık yaptı geçen.
Yapmaz abi. Yapmaz.
Yok.
Merkez orta saha. Marek Hamšík, Andrea Pirlo, Jorginho, Zidane.
Abi. Oo.
Oo bir dakika.
Abi yani belli.
Ben Pirlo Zidane'da Zidane'ciyim. Bilmiyorum sen ne dersin ama.
Şimdi Zidane hani bunu tartışmak evet.
Yok zaten yine Juventus oldu. Yine Juventus oldu.
Hayır öyle de Zidane çok büyük bir isim. Bu isimlerin çok çok üzerinde de Real Madrid'le mi daha çok anılıyor, Juventus'la mı? Şimdi ben bir oraya bakıyorum.
Juventus. Zidane Real Madrid teknik direktör. Çok kupa aldı.
Nasıl ya? Los Galacticos'un Zidane abi.
Ya Juventus yapalım. Juventus yapalım ya.
Ama oraya e, Pirlo da yapabiliriz yani. O da hani mesela Pirlo Juventus'ta Zidane'ın üstü bence. Juventus'tan bahsediyorum. Yoksa Zidane gelmiş geçmiş en büyük on numara da.
Abi şimdi Zidane'ı seçmemek olmaz. Nerede oynasa oynasın abi. İsterse Podeva'da oynasın. Çok en iyi dönemini. <laughs> Anladın mı?
Yani
Bence Zidane abi. Sen bana güven. Zidane.
tamam hadi Zidane diyelim.
Zidane.
Pirlo'ya yazık oldu.
Yorumlara bırakın.
Yorumları bekliyoruz elbette, yorumları, evet.
Yani yapacak bir şey yok. Zidane çok yani çok başka.
Sol orta saha. Michel Platini, Zielinski, Didier Deschamps, Diego Armando Maradona.
Burada <laughs> Napoli hayırlı olsun.
Hadi. <laughs> Aynen. Aynen.
<laughs> Sonunda Maradona.
Sağ forvet. Kvaratskhelia, Insigne, Del Piero, Ravanelli.
Ben Del Piero'cuyum.
Ben tartışmam abi. Ben Del Piero ile Beckham oldu mu isterse karşılarında Messi ile Ronaldo olsun diyormuş.
Aynen abi.
<laughs>
Yok artık. <laughs> Yok artık.
Yok yok. O kadar da değil. O kadar değil ama <laughs> aynen Del, Del Piero'cuyuz.
<laughs> Del Piero. Burada Del Piero.
Sol forvet. Dries Mertens, Ezequiel Lavezzi, Paulo Dybala, Roberto Baggio.
Burada da yani Baggio öne çıkıyor.
Roberto Baggio yine Müjdat yerlerle uğramış. <laughs> Roberto Baggio'yu ön taraf kalabalık diye sola atmış.
Roberto Baggio. Evet.
Shevchenko gibi.
Burada çok önemli oyuncular saydığın diğer isimlerde ama Roberto Baggio.
Santrofor. David Trezeguet, Gonzalo Higuain, Edinson Cavani, Careca, Boniperti, Osimhen, Cristiano Ronaldo.
Vay vay.
Abi yani inanılmaz isimler ama şimdi oraya C R yediyi yazınca bir anda diğer isimler arka planda kalıyor.
Yani bir de bu takımda şimdi bak Cavani bence Napoli efsanesi. Trezeguet Juventus efsanesi. Osimhen Napoli efsanesi. Yani sadece santrafor değil, efsane yani bu oyuncular.
Tabii tabii, evet.
Higuain efsane yani o kadar çok efsane saydın ki.
Aynen. Higuain ikisinde de oynadı yani.
Evet yani efsane üstüne efsane var burada. Hepsi birbirinden değerli olağanüstü santraforlar.
Ama işte nasıl seçmeyeceksin Ronaldo'yu?
Benim az önce söylediğim oldu. Hani Del Piero.
Messi, Ronaldo.
<laughs>
Abi bir yerde Messi varsa Messi, bir yerde Ronaldo varsa Ronaldo. Her zaman böyle. Yani yapacak bir şey yok. Cristiano Ronaldo.
Evet, kadro ortaya çıktı. İki tane Napoli'li seçtiniz. Ben burada yorumu izleyicilere bırakıyorum.
Yani iki tane seçebildik, yapacak bir şey yok ama sizlerin yorumları çok önemli. Mutlaka yorumlarınızı yazınız. Bizler de elbette o yorumları büyük bir heyecanla okuyacağız.